Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Cities Skylines 2'ye devam ediyoruz. Abi en son ne yaptık? Memlekete metro getirdik. Ve ne getirdik? Havaalanı. İşte bu. Şu an 20 kişi bekliyormuş. Zaten muhtemelen daha az kullanıyor. Bayağı da aslında memlekette kullanış var. Güzel abi. Burada bir tane şeyimiz vardı. Sonra bir de şuradan şöyle bir yol bağladım. Burada böyle bakıyordu ya birbirine. Dedim hocam buradan buraya bir yol. Çirkin oldu yani. Bunu böyle getirip de getirip edebilirdik. Dur bakalım. Aynen öyle. Böyle sanki daha iyi gibi. Sanki daha iyi gibi hocam. Bir de şuralara park ettirmemelerini sağlarsak müthiş olur. Yani park etmeyin abi, ne gerek var. Ağaç koyuyorum ben. Bak geldin gidiyorsun abi işte. Zaten yolun var zaten, hazır bir yol. Yani en azından park olmasın abi bunu yollarda. Şurada bir trafik sorunu. Ha. Lastikte şuna park. O bunu doldurmuşuz da bu arada. Bayağı iyi ha. Da tabii <clears throat> şey sıkıntısı var. Memleket. Aa, hay senin şuradaki şeyine tüküreceğim ama ha. Şu yol var ya, bozuyor her şeyi. Şimdi düzeldi ya. Ana lan. Hocam. Evet. Evet. Araçlar düşüyor. Uçan araçlar var. Öyle. Biz de böyle. O yüzden buradan girer. Girmek isteyen için yol yapalım. Yani işte abi girmek isteyene yol. Ama buradaki ışıkları da kaldıracağım. Buradaki şunları da kaldıracağım. Belki şurada olabilir. Şöyle gider abi adam. Şuradaki sağa dönüşte kapatırım. Dönün abi sağa. Bir gitmek isteyen biner gider buradan. Aynen öyle. Ama buradaki ışığı da kaldırmamız lazım. Heh. Şimdi daha iyi oldu gibi. En azından. Adam böyle dolanıyorsa buradan dönsün bu tarafa gitsin. Çok daha iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Uçan arabalar var. Hocam uçan arabalar yani bölümün başlığı belli oldu. Uçan arabalar. Allah uçan arabalar var ya. Yani ne dersin? Bunların böyle 66 kişi geldi, bir böyle 3000-4000 kişi geldiğini hiç görmedim. Umarım gelirler bir ara. Ben güzel yapmışız ya burayı. Ben beğendim bu şeyi. Eskiden daha çok, gerçi daha az kişiyiz memleket. Daha 7000 8000 kişiyiz anca yani. Ama güzel yani. Şu sistem iyi oldu ya. Böyle dönüşler. Belki şuraya da koyabiliriz bundan bir tane. İyi olur. Güzel olur. Ha, bunlar da böyle yaptıydı. Fantazi değişiklik olsun diye. Değişiklik olsun diye yaptıydık.
Ya bu arada fena olmadı bunlar ha. Bakayım. Güzel. Bak burada da şeylerimiz var. Her türlü endüstriyel mekan var. Burada recycle var. Büyük ihtimal geri dönüşümüz iyidir. Parayı daha kazanamıyoruz. Neden? Öyle. Daha kazanamıyoruz parayı. Daha tax'lerden daha çok kazanamıyoruz. Ama çok gidiyor şu an maintenance'a. Gitsin. Bir sürü para vardı zaten. Burada bir kaza söz konusu diyor. Kardeşim diyor kaza diyor. Aa, biz buraya polisi unuttuk. Yo. Burada polis var. Ama buranın şeyi yok. Wolf Race ofisi yok. Yaparız. Yapalım. <clears throat> Bu tarafa yapınca daha iyi oldu diyor. İyi. Al sana Welfare Office'da iyi bir sürü apartman çıkmaya başladı abi memlekette. Bu iyi haber. Uçan arabalar zaten en sevdiğim şeyler. Bunlarsız olmuyor memlekette. Ama hocam yani bak. Mantıklı düşün. Burada bir tane parking yer var. Ve sen gidip onu oraya koyuyorsun. Gerçekten hiç şaşırtacak gibi değil yani. Hiç şaşırtılacak gibi değil memleketteki. Aa, buralar dolu bu arada. Bak bura boş. Bura dolu. İyi. Bu iyi haber hocam. Bak geliyor. Buradan biniyor hemen aşağı iniyor. Zınk diye. Müthiş. Yağmur yağıyor şu an. Şehri sel götürmesi lazım bizim. Çünkü su koruması yok memlekette. Aslında var. Yarı var, yarı yok. Burada durum ne? İnsan eksiğimiz var. Güzel. <laughs> İnsan eksiğimiz var. Güzel yani. Onlar olacak şeyler. Burada bir trafik söz konusu. Niye? Niye trafik söz konusu? Arabada ilerlemiyor. Abo harbi trafik var burada. Ne oldu lan burada? Aa, burada bir tane su. <clears throat> Dönüşlerde bir sıkıntı var. Keşke buraya da şundan yapsaymışız. Evet, burada çok insan var. Ondan da ben. Evet, burada bayağı insan var. Burada ofisler var ya. Şunlar için çalışmaya geliyorlar. Bunlar için hep. Burada olur hocam, yapacak bir şey yok. Baksana kaç yüz kişi bekliyor bak karşıya geçmek için. Yani. Mesela U atıyor. Niye U atıyor? Yani buraya gelmek için gerçi U atman lazım. Yani nereden dolanacaksın? Şöyle dolanırsın. Gerek yok o zaman. Çalışın. Sıkıntı yok. Ha, burada da bir yerimiz var. Bura umarım güzeldir ya. Burayı yaptık ama umarım iyi çalışır burası da. Bilmiyorum nasıl çalışacağını. Ama umarım iyi çalışır. Alttan da şöyle bir yol yapmıştık. Bir değişik bir yol oldu. Değişik değişik.
Şunun gibi olmadı bu tarafta ama önemli değil. Elm Highway. Dönüşünü bekliyor mesela. Ne gerek var? Ne gerek var hocam dönüş için beklemeye? Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alırım. Eğer kanalda abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Gaz power plant'imiz güzel çalışıyor ha. Sonuçta bayağı bir petrokimyasal madde var. Keşke kendimiz üretebilsek. Ben ağzına sıçmak istemiyorum. Ondan kaynaklı. Oraya değil de şuraya da yaparız bence oil drilling. Buraya yerleşim yeri abi. Buraya yapamayız yani. Gerçekten yapmak isterdim. Ama buraları kullanmak daha mantıklı geldi bana. Ama burada da var da. Burada da kullanamıyoruz ki, map bu kadar büyük. İleride büyütürler ya bence map'i daha da. Ama bilgisayar nasıl kaldıracak inan bilmiyorum. Bilgisayarını kaldırmaz insanların. Ben de kaldırmaz. <laughs> Çok kötü. Oyunun gerçekten optimizasyon olarak daha kötü yani. Ya şöyle anlatayım size. Mesela arabanın şeyin üzerindeki kağıt var mesela bak. Bak şu kağıdın detayı atmışlar, gördün mü? O detay zaten oyunu şey yapan detaylardan. Belki bilmiyorum ama baksana yani. Adamın dişini modellemişler diyordu. Bir tane shorts çıkmıştı karşıma. Yakınlaşıyor yakınlaşıyor adamın dişini sayabiliyor yani. O kadar detay yapmışlar. Ama işte çalışmamış. <laughs> Öyle bir durum söz konusu. Mesela buraya ışık koymaya gerek yok. Yani devam etsinler. İnsanlar geçen geçsin. Çünkü bu yol zaten sadece şey için gidiyor. Bunun için. Sana müthiş ya. Memleket var ya, müthiş bir durumda. Uçan arabalar, uçan arabalar. Hala buradalar. Bu herhalde şunun içinde kaldığı için ya. Olur öyle şeyler. Burada yaşayan ailenin şeyiymiş bu. Burada yaşayan yani. Pinkman, PNG Media, müthiş yerler ya. Şurada bir tane yapılabilir. Şimdi ne yapıyorsunuz? Köpek seviyorlar. Gezdiriyorlar. Spor var. Spor desem var. Gezdirmek zaten var. Müthiş ya. Karşıda da böyle evler var. Bu arada çok güzel ha. Aa, eğitim durumumuz ne? Güzel. Koleje ihtiyaç olabilirmiş. Kolej, kolej, kolej. Kolej yaparız. Sıkıntı yok. Ama burada zaten insanlarımız okuyorlar. Bu güzel haber. Baktı park yoktu, geri gitti. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Harbi öyle oldu yani.
Böyle şöyle bakınca çok güzel duruyor. Bak yeni bina da yapılıyor. Hemen hocam biz de biliyorsunuz bina yapmak kolaydır. Amaç daha iyisini yapabilmek. Şu yolları da yapmıştık. Güzel olmuştu burada da. Bu yollar da güzel olmuş. Tabii şu an kullanılmıyor ama ileride kullanılacak eminim. İleride kullanılacak hocam. Ha, böyle yollar çekebiliriz yanından. Şöyle. Aynen öyle. Bence bu bura bağlandı. Sıkıntı yok. Şurasını kırabiliriz. Fantazi olarak. Bak hemen yapıldı. Hemen 3 saniyede insanlar için yer yapabiliyoruz. Bizim özelliğimiz de bu zaten. 3 saniye içinde insanlara yer yapabilmek. Uçak ne durumda? Uçak çalışıyor. Güzel. Bu güzel haber abi. Bunlar çalışması, bizim bir sistemin çalışması bizim için olabilecek en iyi haberlerden bir tanesi. Baba baba baba. Gidiyor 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 gidiyor, yavaşlayacak. Yavaşladı. Durdu. Aldı, indirdi insanları. Geri gitti. Buraya ilk durak gibi. Sonra basıyor. Ama yavaşlıyor. Unutmayın. Lazım yavaşlama. Keşke görebilsek yer altından. Ya şöyle izleyebiliyoruz değil mi? Aynen. Vay, izleyelim bunu ya. Şöyle. Ama izlemek istiyorum. Heh. Hızlandık. Gerçi bu duraklar yakın birbirine. Şunu izlesek daha iyi olur. Heh. Bak gidiyoruz. Hop. Burada da bir durak var. Burada da aldık müşterilerimizi. Döndük. Aynen öyle. Burada da hemen indi bindi abi. 3 kişi buraya gelmiş. Önemli değil. Devam. Çok belli olmuyor ama çok güzel ya. Aa, indir abi. İndi abi reis. Evet, biniyor gidiyor. 2 kişi daha indi. Müthiş. Burada kimse inmedi. İnmeyi tercih etmediler. Burada bayağı kişi bindi. Devam. Burada da inen binen olmadı şu an.
Bir dakika. Küçük sıkıntımız var. Not enough elektrik mi? Ha, şu mesele. Şu mesele, bu mesele. Okey. En sevdiğim mesele. Diyor ki kardeş diyor, sen bana diyor acayip veriyorsun diyor buradan elektriği diyor. Ben diyor bunu alamıyorum diyor. Yani böyle sıkıntılarda ne yapılıyordu? Bundan bir tane atarız. Bu reisi de bağlatırız yani. Aynen öyle. Bunu da böyle bağlattığım zaman genel olarak sorunu çözer bu. Biz railway izliyorduk. Memlekette elektrik sıkıntısı var. Hangisi diyor railway? Çok zevkliydi izlemesi ya. Nerede o? Where is my railway? En son şuradan gidiyordu. Ah bak geldi. Bu bir tane daha başkasına binelim. Buna binelim. Bak reis kendi aldı müşterileri. İndirdi bindirdi. Zaten yakına hemen götürüyor. Belki buradan gitmek isteyen bir kişi de buraya gelmiş binmek için. Aa, şimdi burada biraz yolcu alacağız abi. Burada biraz yolcu alacağız. Aynen öyle. Burada indirdik bindirdik abi. Devam. Bas gaza. Buradan sonrası boş geçer. Ya burada inmek isteyen olacağını düşünmüyorum ben. Buradan sonrası şehre dönüş. Adam buraya evinin arabasını park etmiş lan. Burada bir araba. Burada herhalde çalışanlar var. Ondan buranın çalışanı falan herhalde. Anladım. Araba var çünkü başka. Suyun altından. Let's go. Burada da bir yer var. Bak burada iki kişi daha indi. Güzel. Devam. Yakın durak zaten. Buradan şey sonrası önemli değil. Farkı hızlanmıyor. Çünkü zaten olması gerektiği yerden gidiyoruz. Ya burada müşteri başlar işte. Burada indi bindi. Az da olsa başlar. Burada kimse yok. Aynen. Binenler çok, inenler çok. Güzel abi, devam.
Burada da olur biraz. Aynen. Burada inen daha çokmuş. Devam abi. Döndürdük. Burada bir durağımız yok. Şurada bir durağımız var. Burada olabilir biraz müşteri. Aa, burada bayağı indirdi bu arada ha. Ha, güzel. Sonra şuradan bir dönüş attık şöyle. Hoppa. Burada bir yer var. Burada da indirdik. Buradan da şu kareden dümdüz gideceğiz şimdi. Bir kişi bindi. 7 tane hayvanımız var içeride. Müthiş. Duraklar bir garip olmuş. Fark ettin mi? Neyse ileride çok kullanacağı için çok da sıkıntı yok.
Stay.
Ya burada da bayağı bir aldı. Burada bayağı kişi bindi bu arada. Gidiyoruz. Burada bayağı inen oldu. Sanırım burada indi abi. Bu ne la? Ha, çok güzel değişik bir durak yapmış. Böyle gidiyor işte, biz bunu niye izliyoruz? Çok zevkliymiş bu arada izlemesi ya. Hoşuma gitti. Burada diyor hastane ve şey sıkıntımız var diyor. Ya ben bir tane hastane açacağım ya şu sol tarafa. <laughs> Medical klinik. En azından bir klinik olsa açalım yani. İşe yararsa yarar en azından medical klinik. Olsun abi, insanlar gelir hastalanır gider gelir. Burada bir tane evimiz yapılıyor. Bu arada 12.000 kişi geçmişiz, çok güzel. Bak büyüyor büyüyor. Daha çok şunlara yoğunluk var şu an. İleride de şunlara gelir yoğunluk. Şu an bunlara daha çok yoğunluk var. Bizim evet, educated insana çok ihtiyacımız var. Okumuş insana ihtiyacımız var memlekette. Ama biliyorsun ki okumuş insan bulmak zor. Gerçekten. Garip köprü. Bu şey köprüsü. Garip bir böyle bir değişik köprü bu. Burada iyi oldu ha. Ben gitmek isteyen dümdüz gider. Buradan gitmek isteyen buradan döner böyle. Buradan böyle döner. Ha, şurada bir sıkıntı oluyor böyle dönerken ama yol bozulmuş. Yol bozuk burada. Sıkıntı yok. Bir olur o yol bozukluğu.
Aynen bak, bozuk burada bir yol. Üçlesek daha kötü oluyor. Aynen. Dörtlesek daha da bohlaşıyor. Birlesek bir tık daha düzeliyor gibi. Ama yol ayrılışta evet sıkıntı var yani. Şöyle giderken ona gitmesi lazım. Gitmiyor ama. Oluyor öyle şeyler.
Gönder proje.
Aynısının farklısı bu. Böyle bir tane daha tren istasyonu atacağım en son. Şuraya da. Şöyle. Yani gerçekten sıkıntı. Biraz büyütürüz burayı. Hallederiz. Tren istasyonu da atarız gerekirse. Biraz daha şundan yoldan yapalım ya. Aa, bunu buradan getirtemiyoruz. Bak burada bir farklılık olacak. Bu sefer de yana doğru olsun. Ne olacak? First vehicle geliyor. Dönecek buradan. Yok, dönmedi.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
Yangın var. Yanıyoruz.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
Bir şey olmaz. Biz yanmıyoruz abi. Biz yanmıyorsak sıkıntı yok.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
21 1. 911 ara. 911. Ara abi. Hani böyle mail servisi yokmuş buranın. Nasıl yok ya? Variable mail. Bu gerçi facility. Facility'lik yapıyor mu? Ya daha küçüğünü mü yapmak lazım öyle? Herhalde bundan lazımmış. Ha, bu facility'si, bu da çalıştığı şey. Anladığım kadarıyla. Okey, sıkıntı yok, çözeriz. Şimdi daha iyi çalışacak herhalde memleket. Güzel, memleketin iyi çalışması iyidir. Bu arada eksi 71 bin güzel. Geliyor geliyor, gelirlerimiz geliyor abi. Yavaşça normale dönüyoruz. İnsanlar geldikçe memlekete, çalıştıkça bu işi çözeriz abi. Çözülmeyecek işler değil bunlar. Bu arada şehirde bayağı aslında okumuş insan çok fazla var bizim şehrimizde. Var yani. %32'si iyi. Purlu'ya da var. Purlular zaten şöyle. Bu arada koleje ihtiyaç var. Kolej yapalım. Şuraya bir tane kolej abi. Bundan bir tane de şöyle arkasına bundan abi. 180 derece açıyla şuradaki şeyi de kapatalım. Şöyle. Oh. Tamam. Güzel. Dönmek isteyen döner abi oradan. Şunu açalım bu arada. Eyvallah. Güzel. Burada da en azından insanlar gelir okurlar. Okumak isteyen insana kapımız açık. Şu yolla bence kapatabiliriz. Buradaki artık şeyler düzeldiğine göre.
Okuma aşıkları düzeldiğine göre. Bu niye böyle bağlanmış? Garip, garip şeyler abi. Oyunun bazı gariplikleri var. Yalan yok. Şu iyi oldu, bunu böyle ayrı yolla ayırmamız insanlar için. Hızlıca hemen oraya gelip biniyor. Buradan da çıkıp gidiyor hemen. Evet, uçan arabalar azalıyor, azalıyor. Aynen. <laughs> Azalıyor kardeşim, aynen. Kesin azalıyordur Mert. Aslında low density evde mi atsak ya? Bir yere. İnsanlar istiyor low density evde. Bu da medium, bu da medium. Low istiyorlar daha çok. Niye bilmiyorum. İstiyorlar low. Low isteği var. Ama atınca da bir şey değmiyor ki ya low density. Yani insanlar geliyor eyvallah. Ama o kadar yani. Bizim amacımız şuna odaklanmak. Şu yani. Burada zaten adamların mesela şuradan devasa alan adam mesela bir tanesi karşılıyor gibi düşünebiliriz. Bir de küçük apartmanlar var. Bunlar minnak. Bunlar daha büyümemişler. Sığıyor. Ama 108 kişi var içinde yani düşün. Sen düşün, hesabını sen yap hocam. Yani hesabı sende. Site site gibi olmuş ya. Çok iyi. Üniversitemizde 1000 kişi var. Güzel. 2000 kişi ama yine var yani bayağı. Uçaklarımız geliyor. 14 kişi getirmiş. Yani koskoca uçağı 14 kişi için kaldırmak tabii güzel ya. Güzel hocam. Burada var iki tane karşılıklı. Şuradakiler bayağı doluydu. Bak bu iyi doluydu. Bu da iki kişi var bunda. Bu iyi dolu. Otobüsümüz güzel. Otobüsün bu arada şeyini azalttık bir tık. Yolcusunu. Aynen. 235 kişiydi. Çünkü şeyler metro çok kullanıyor. Daha çok kullanmaya başladı metro. Bu iyi haber. Bu arada biz bir tane mesela buraya attık ya. Bir tane daha buraya atıp iki tane, evet, kendi şeylerimiz arasında yapabiliyoruz bu arada. Müthiş. Ne bileyim mesela burada var bir tane de ta şuraya atarız. <laughs> Birbirleri arasında giderler gelirler. Çok güzel olur. Yani dış hat yerine iç hatta da en azından dolanırız. Orada da bir hoş olmuş ya, beğendim ha. Tabii yamuk yollar var zaten, onun amacı yamuk yol olması. Önemli değil yani.
Ofislerimiz ne güzel ya. Müthiş. Ama ihtiyaç yok şu an memlekette. Çünkü insan az içinde, insan gelmesi lazım daha çok bunun içine. Şu an geliyor zaten 15.000 kişi olduk bile. Bu iyi haber. 15.000 kişi olmak iyi haber yani. Adult insan geliyor genel olarak. İyi. Yetişkin insan çok geliyor. Çocuk az geliyor. Senior yani. Oğlum bizde ölüm oranı çoğumuş lan. Birth date 110, ölüm oranı 153. Ne ölüyorsunuz arkadaşım, bu ne böyle? Alo, ölmeyin. Alo, ölme. Yok. Boş ver. Ne yapacaksın ölüp ne yapacaksın ya? Çok ölü varmış ya. Vay arkadaş. Aa, buralar. Kardeş diyor, biz diyor yavaştan diyor buraları doldurmaya başladık diyor ama parklar seveceğim artık parklarınızı sizin. Yani. Park istasyonu atayım ben buraya ya. Allah. Bari ben buraya bir tane park istasyonu atsam herkes mutlu olur bu arada. Değil mi? Herkes mutlu olur. Onu nasıl çözeriz? Çok kolay çözeriz. Ama onun içinde nasıl yapabiliriz? Şuradan bir tane şöyle yol çekerim. Ama ben buraya ne atacağım? Küçük bir tane atsam küçük atmış oluyor yani. Devasa atmak lazım. Şundan filan atmam lazım. Bunu buraya atabilirim.
Hey, buddy, those sure are nice shoes.
Hadi bakalım. Buraya bir tane attık bundan.
Thanks, they're Wofford's.
Ücretini de 7'ye getirdim.
Oh, that's some fine stitching.
Bakalım ne kadar dolu olacak göreceğiz.
Take 'em off, let me see.
Well, all right.
Göreceğiz bakalım.
They sure are nice shoes.
Olur trafik hocam. Olur trafik. Trafiğin olmayacağı yer yok şu an. NPC'den IQ seviyesi düşük olduğu için şöyle diyeyim. Yani NPC'den ne kadar salak gördün mü? Bundan kaynaklı zaten trafik oluyor. Şu sokak çok iyi ya. <laughs> Çok güzel binalar var. Harbi. Canlı şehir gibi ha burası. Baya güzel. Baya güzel şehir şeyler var. Abi insanlar geliyor oturuyor işte ihtiyaçlarını alıyorlar. Mesela burası şey mobilya satıyor. Burası yiyecek satıyor. Burası araba satıyor. Aveitsu arabalar. Müthiş. Merhaba reis. Merhaba. Merhaba anasını satayım. Abi fırtına çıktı.
Merhaba. Ne yapıyorsun kral burada sen? Buna çıktı ya. Evet. Müdür deme çalıyorlar. Tam burada dönüyor bu arada. Ağzına sıçtım bu arada buranın. Ya yeter lan yeter. Şuna bak ya. Ağzına sıçtın. Kırdın kırdın. Ölülerimiz var. Koskoca bas depotu böyle yapılır mı ya? Neyse hearse arabaları geldi. Alın abi cenazeleri. Rebuild atalım bunu buraya. Aynen. Rebuild atalım bari. Dönüyorlar çıkıyorlar şu an. Bura kırıldığı için. Hatta bir sıkıntı oldu. Çünkü hortum çıktığı için kafamıza gerçekten müthiş yani. Hortum çıkmasa hiçbir şey yapamazdık. He, öyle diyorsun. Peki. Peki hocam. Anladım ben sizdeki mantığı. Çok diyor. Çok diyor. Trafik var diyor. Bize daha diyor şey lazım diyor. Daha büyüğünden lazım diyor. Yer altından yapacağım en kötü buraya. Bundan yapamam.
Ve devam edeceğiz abi. İyi günler diyorum.
Bunları hiç yapamıyorum.
Hoşça kalın.
Tam buraya yapabiliyorum bu arada. Yapalım. Yapalım. Birazcık azaltalım burayı. Burada en azından şey olsun. Ha buraya 7, burada 7. Buraya 200 kişi alıyor. <laughs> Girin bakayım buraya. Evet bayağı trafik oluyor. Şu an buna girmek istiyorlar. Çıkanlar var, girenler var. Şimdi burada dolu ama hocam siz giriyorsunuz ama hiçbir anlamı yok ki. Gerçekten salak NPC'ler var. Zeki olan NPC ve şeyler buraya gelir, buna girer. Alır, biner gider. Müthiş abi. Buradan da hem şuradan karşıya gider. Hocam sana zahmet buradan bu atma izni vermeyeyim ya. Ne dedin o işe? Sanki iyi olur gibi. Bir de sizin buraya park etmenize tüküreceğim. Vallahi park etmenize tüküreyim ben sizi. Buraya da park ettirmeyeceğim. Bu tarafa park yasak abi.